Meme kanseri sonrası kolunda şişlik oluşan 68 yaşındaki kadının Kocaeli Şehir Hastanesi'nde gördüğü tedavi sonrası hastalığının ilerlemesi durdu. Uzmanlar erken tanı ve düzenli bakımın hastalığın ilerlemesini önlemede büyük önem taşıdığını vurgulayarak meme kanserinden sonra lenfödeme dikkat edilmesi konusunda uyarıyor.
Daha önce göğüs rahatsızlığı geçirdim. Göğsüm alındı. Bu nedenle işte bir ay, 2 ay sonra falan kolum şişmeye başladı. O yüzden bilemedim. Bunu da tarif etmedi bana doktorlarım, hani ameliyat eden doktorum. Sonradan öğrendim bunun bir tedavisi olduğunu. Fizik tedaviye başvurdum. Orada sağ olsun Merve Turan Hanım bana yardımcı oldu. Hemen kaydımı aldı. Daha sonra bana işte haber geldi. Fiziğe başladım. Daha önce başka hastaneleri de gezdim ben. Üniversite hastanesi, Eskişehir'de, oralarda hep aradım. Sonra bu şehir hastanesine yönlendirdiler beni, geldim. Buradan işte haber gelince tedaviye başladık. Sağ olsun çok memnun kaldım doktorumdan, Merve Turan Hanım'dan, Şeyma Hanım'dan. Çok güzel ilgilendiler benimle. Hani bu yaşıma rağmen bayağı bir tedavi gördüm işte 3 hafta, 3 haftaydı herhalde, 3 hafta. Sonra işte verildi, bası giysisi tavsiye edildi. Onu taktım. 6 aydır böyle devam ediyorum ama tekrar bir gelmek istiyorum. <laughs>
Lenfödem, lenfatik dolaşımın doğuştan veya sonradan gelişen nedenlere bağlı olarak bozulması sonucu proteinden zengin sıvının hücreler arasında biriktiği kronik bir hastalıktır. En sık nedeni kanser cerrahisi ve radyoterapi tedavileridir. Bunun dışında travmalar, enfeksiyonlar, obezite, immobilite ve venöz yetmezliğe bağlı olarak da lenfödem gelişebilmektedir. Lenfödeme bağlı alt veya üst ekstremitenin belli bir kısmında veya tamamında şişlik meydana gelir. Şişlik dışında hasta o bölgede ağırlık ve gerginlik hisseder. Bu şişliğin olduğu bölgede deride renk değişiklikleri, kalınlaşma ve sertlikler görülebilir. Şişliğe bağlı olarak eklem hareketlerinde kısıtlılık ortaya çıkar. Bazen tabloya ağrı da eşlik edebilmektedir. Lenfödem kronik bir hastalık olmasına rağmen doğru tedavi yöntemleriyle belirtileri hafifletilebilir veya hastalığın ilerlemesi yavaşlatılabilir.
İzmit Belediyesi'nin düzenlediği Sağlıklı Yaşam Yürüyüşü etkinliğinde katılımcılar bu akşam kentimizde oynanacak olan Türkiye-Gürcistan maçında milli takıma başarı dilemek için destek pankartı açtı. Başiskele'de Dünya Yaşlılar Günü münasebetiyle düzenlenen Türk Halk Müziği konserinde kentin ulu çınarları müziğin ahengiyle gönüllerince eğlendiler. Başiskele Belediyesi tarafından düzenlenen Başiskele Kültür Sanat Etkinlikleri anlamlı bir tiyatro oyunuyla devam etti.
Ya o kadar felsefe, o kadar filozof kitabı okuyorsun.
Seni çoğaltıp duruyorum içimde. Bütün gayretim bana yer kalmasın diye ben de.
Ve tüm İslam coğrafyasında yanan ateş bizi neden yakıyor? Neden uykularımızı kaçırıyor? Acaba anlayabildin mi? He?
Bakın gençler, şunu...
Ho! Hey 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 ho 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 ho. Cas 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 buraya pisi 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 pisi. Ya biz çıktım camide.
He.
Tamam mı? Baktım orada küçük bir tane köpek var.
He.
Böyle tıfıl bir şey. Buna dedim ki ben bu köpeği seveyim dedim ya.
Köpeğe.
He.
He.
Dedim şşt, lan gel pisi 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 pisi. Hangi tımarhaneden getirdiniz bunu ya?
Ya tamam neyse anlat anlat.
Bağırmış bağırmış bağırmış, tamam mı? Tam o esnada bir tane adam.
Ya ulan ben aşağı olmaz yemin ediyorum ya.
Anne ve babalar, anne ve babalar evlatlarını toprağa defnedip ya birkaç saat sonra onlar da onların yanına defnediliyor.
Kocaeli'nin Çayırova ilçesinde aile içinde çıkan tartışma korkunç bir şekilde sonuçlandı. Tartışma sırasında yanlışlıkla kızını vuran baba aynı silahla intihar etti.